Herkese merhaba. Haydi gelin Almancanın en temel ama belki de en önemli konularından birine, yani selamlaşmaya dalalım. Ama sadece merhaba demeyi değil, kime, ne zaman, nasıl hitap etmelisiniz, o meşhur sen ve siz ayrımı var ya, işte onu bütün detaylarıyla çözeceğiz bugün. Haydi gelin konuya direkt bu soruyla dalalım. Şöyle bir düşünün, patronunuzun yanına gidip "Ne haber ya" der miydiniz? Yani herhalde demezsiniz. İşte Alman kültüründe de bu nezaket meselesi tam olarak bu kadar önemli. Yapacağınız yanlış bir selamlama sizi gerçekten çok garip bir duruma sokabilir. İşte bu anlatımımızın amacı tam olarak bu. Alman nezaketinin o temel taşı var ya, hani du mu diyeceğiz, sie mi diyeceğiz, işte o aradaki o çok kritik farkı çözeceğiz. Merak etmeyin, bu bölümün sonunda doğru kişiye, doğru durumda, doğru ifadeyi nasıl kullanacağınızı artık biliyor olacaksınız. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, ilk durağımız resmi selamlar. Peki bunları nerelerde kullanıyoruz? Şöyle düşünelim. Tanımadığımız insanlar, bizden yaşça büyükler ya da ne bileyim bir iş ortamı gibi resmiyetin şart olduğu yerlerde. Ve işin ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Almanca'da bu selamlar günün saatine göre değişiyor. Sabah kalktınız diyelim, saate baktınız ve henüz on bir olmamış. İşte o zaman kullanacağınız sihirli kelime Guten Morgen, yani bildiğimiz günaydın. Buradaki telaffuz ipucu çok önemli. Genelde o Guten kelimesinin sonundaki n hecesini yutarlar. Yani kulağa daha çok Guten Morgen gibi gelir. Böyle söyleyince daha doğal oluyor. Peki saat on biri geçti. Ne olacak? Artık Morgen bitti, Tag başladı. Akşam altıya kadar Almanya'da en çok duyacağınız, en güvenli, joker gibi bir selamlamadır Guten Tag. Hem iyi günler demek hem de genel bir merhaba yerine geçiyor. E, tahmin etmesi zor değil. Akşam altıdan sonra da sahneye Guten Abend çıkıyor, yani iyi akşamlar. Telaffuzuna gelince yine Guten Abend gibi düşünün. O Abend kelimesindeki A sesini böyle birazcık uzatırsanız kulağa çok daha doğal gelir. Şimdi burası gerçekten çok önemli. Lütfen dikkat. En sık yapılan hatalardan biri bu. Sakın ha bir yere girerken ya da bir sohbete başlarken Gute Nacht demeyin. Bu bir selamlama değil. Bu sadece gece bir yerden ayrılırken veya artık ben yatmaya gidiyorum derken söylenen bir iyi gecelerdir. Bu hatayı yaparsanız anında turist olduğunuz anlaşılır, benden söylemesi. Tamam, bu kadar resmiyet yeter. Hadi biraz rahatlayalım. Peki ailemizle, arkadaşlarımızla, çocuklarla konuşurken ne diyeceğiz? İşte şimdi işin en keyifli, en rahat kısmına geliyoruz. Samimi ve bölgesel selamlar.
En basiti ve en yaygını, tıpkı İngilizce'deki gibi hello. Bu her zaman, her yerde kurtarıcınız olur. Gençler arasında hi veya hey de bayağı popüler. Ama şimdi Almanlara has o efsane kelimeye geliyoruz. Na. Yahu bu tek hecelik mucize, selam, ne haber, nasıl gidiyor gibi bir sürü anlama gelebiliyor. Ama dikkat, bunu sadece çok yakınlarınıza söyleyin, yoksa biraz garip kaçabilir.
Haydi size bir de bonus bilgi vereyim. Eğer Almanya'da gezerseniz bu bölgesel selamlar sizi yerel halktan biri gibi gösterebilir. Mesela kuzeyde, Hamburg tarafındaysanız günün her saati moin moin duyarsınız. Acayip pratik. Güneye, Münih'e veya Avusturya'ya inerseniz hem merhaba hem de hoşça kal anlamına gelen Servus'u duyacaksınız. Bavarya'daysa özellikle yaşlı teyzelerden, amcalardan Grüß Gott duyma ihtimaliniz yüksek. Bu da Tanrı'nın selamı gibi bir şey demek. Tamam, selamı verdik. Ee, e sonra sohbeti nasıl devam ettireceğiz? Tabii ki en doğal adım nasılsın diye sormak. Haydi şimdi de buna bakalım. İşte o meşhur sen ve siz ayrımının en net ortaya çıktığı yer tam da burası. Resmi birine, hani Sie dediğimiz birine nasılsınız demek için Wie geht es Ihnen diyoruz ama samimi bir arkadaşımıza, yani du dediğimiz birine Wie geht es dir diye soruyoruz. Günlük hayatta daha hızlı olsun diye bu genelde Wie geht's diye kısaltılır. Bizdeki naber gibi bir şey yani. Peki, biri size Wie geht's diye sordu, ne diyeceksiniz? Panik yok. İşte size hemen kullanabileceğiniz üç tane süper basit cevap. Eğer her şey yolundaysa danke gut, yani teşekkürler iyiyim. Fena değil, idare eder diyorsanız es geht. Yok ya, bugün pek iyi değilim diyorsanız da nicht so gut. Bu kadar basit. Eh, sohbet ettik, güzel. Şimdi de gitme zamanı. Tıpkı selamlaşmada olduğu gibi vedalaşmanın da tabii ki resmi ve samimi yolları var. Gelin şimdi nasıl hoşça kal diyeceğimize bir bakalım. Resmi bir vedalaşma için en bilinen ifade tabii ki Auf Wiedersehen. Kelime kelime çevirirsek tekrar görüşene dek gibi bir anlama geliyor. Peki telefondaysanız ne olacak? Birbirinizi görmüyorsunuz sonuçta. İşte Alman dilinin o müthiş mantığı burada devreye giriyor. Sehen yani görmek yerine hören yani duymak fiilini koyuyorlar ve Auf Wiederhören diyorlar. Yani tekrar duyana dek. Ne kadar mantıklı, değil mi? Daha samimi ortamlarda ise banko duyacağınız kelime tschüss. Bizim hadi bay bay veya hoşça kal gibi. Telaffuz ederken o ü'yü biraz uzatmayı unutmayın. Tschüss gibi. Eğer birisiyle yakında tekrar görüşecekseniz bis bald yani yakında görüşürüz. Aynı gün içinde daha sonra görüşecekseniz de bis später yani sonra görüşürüz diyebilirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirme zamanı. Her şeyin yerine oturduğu kısa ve basit bir resmi diyalog örneğiyle pekiştirelim. Diyalogumuzda Bay Müller, Bayan Weber'i görüyor ve günün saatine uygun doğru selamı veriyor. Guten Tag, Frau Weber. Bayan Weber de aynı şekilde karşılık veriyor ve hemen arkasından resmi bir dille halini hatırını soruyor. Guten Tag, Herr Müller. Wie geht es Ihnen?
Bay Müller az önce öğrendiğimiz o standart cevabı veriyor. Danke, gut. Ve tabii ki nezaketen soruyu iade ediyor. Und Ihnen? Yani peki ya siz nasılsınız? Bayan Weber'in cevabı da gayet basit ve kibar. Ah gut, danke. Yani ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ve sohbetin sonuna geliyoruz. Bay Müller resmi vedayı kullanarak ayrılıyor. Auf Wiedersehen. Bayan Weber de aynı şekilde karşılık veriyor ve diyalog sona eriyor. Auf Wiedersehen. Gördüğünüz gibi aslında bu kadar basit ve net. Evet, şimdi top sizde. Bu hızlı dersten sonra Almanca selamlaşma konusunda kendinizi nasıl hissediyorsunuz bakalım. Hadi öğrendiklerimizi hemen sıcağı sıcağına pratiğe dökelim. Aşağıya yorumlar kısmına şu anki ruh halinizi Almanca olarak yazın. Danke gut, es geht ya da nicht so gut. Bir sonraki anlatımımızda kendimizi nasıl tanıtacağımızı öğreneceğiz. O zamana kadar tschüss.